Kıymetli misafirlerimiz, müziksever gönül dostlarımız, Hasan Eylen Dilşad Türk Sanat Müziği Koromuzun sizler için vereceği bahar konserine hoş geldiniz. Bugün burada olmanız bizim için ilham verici. Alkışlarınızla onurlandırmanız bize güç verecek. Çok teşekkür ediyoruz o koltuklarınızda olduğunuz için. Koromuz sizi selamlıyor. Koromuzda bugünün heyecanını paylaşan kardeş korolarımız da aramızda. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Koromuzun mimarı, şefimiz Sayın Hasan Eylen'e, en ince detayları gözden kaçırmayan koro başkanımız Sayın Sevinç Daver hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Bugün bu vatan topraklarında özgürce şarkılar, türküler söylüyorsak, buna imkan sağlayan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, gazilerimiz ve tüm şehitlerimizi minnet, şükran, saygı ve sevgiyle anıyoruz. Gördüğünüz üzere değerli saz sanatçılarımız yerlerini aldı. İsterseniz kendilerini şöyle bir kez tanıyalım. Kemanda Ali Kırşan, kanun Can Kırşan, Yusuf Erdoğdu, klarnet İbrahim Kırşan, utlar İlkay Karakoyun, Yasemin İnal, Alp Erdoğdu. Gitarda Alper Elmas, yaylı tamburda Kadir Turan Babaoğlu ve ritim sazda Yakup Özmutlu, Gülsen Özdemir. Sazlarımız hazır, koromuz da hazır. Ama kendisi olmadan bu musiki yolculuğuna çıkmamız mümkün değil. Güçlü musiki bilgisi, beyefendi kişiliği, öğrencileriyle kurduğu tatlı disiplin ve empati dolu davranışlarıyla onlara yol gösteren hocamız, şefimiz, büyük alkışlarınızla Sayın Hasan Eylen.
Kolay gelsin. Kıymetli konuklarımız, sazlarımızın icra edecekleri Seyfettin Efendi'nin Hüzzam Peşrevi'nin ardından bestesi Ekrem Güyer'e ait bir eseri koromuz seslendirecek. Mahzun duruşun aşıka bin ömre bedeldir. Hasan Eylen, Dilşad Türk Sanat Musikisi Korosu sizlerle.